Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle inşallah bulduğumuz 10 gün içerisinde değerli ürünlerin ya da değersiz ürünlerini burada size tanıtacağız Engin abiyle. Doğru mudur?
Evet, doğru Yusuf.
Hemen hemen hepsini sizlere göstermeye çalışacağız. Yani neler bulduk, neler çıktı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Tek tek burada sizlere tanıtacağız. Bayağı bir arka tarafta siz göremiyorsunuz. Bayağı bir ürünler var. Hızlı hızlı sizlere bunları tanıtmak istiyoruz. Neler bulduk 10 gün içerisinde.
Ve bir de arkadaşlar yani değerlerini de bilmiyoruz pek fazla. Yani sizin bir tahmininiz varsa yorumlarda bize yardımcı olursanız seviniriz. Değil mi Yusuf?
Evet, yani bulduğumuz ürünlerin çoğunun dediğim gibi değerlerini pek bilmiyoruz. Biz buluyoruz, koyuyoruz bir köşeye. Ve burada 10 gün içerisinde neler bulduk hemen hemen sizlere özetleyip burada göstereceğiz. Şimdi sizleri çok sıkmadan ürünlere başlıyorum.
Başlayalım Yusuf.
Evet. Matkap olarak, işte ne olarak?
Şarjlı matkap, evet.
Şarjlı. Yani bunlar tabi
Yani tuşları falan sağlam ama
zamanında kullanılmış, bozulmuş, atılmış. Ama içerisinde ikinci el olarak sökülüp parça olarak kullanılabilir.
Yusuf belki çalışıyor da olabilir de. Yani bataryaları yok.
Bilemiyoruz. Bataryalar olmadığı için bataryaları bilmiyoruz, görmüyoruz.
Şu an bataryaları yok bunların, evet.
Evet.
Bunları buraya koyalım.
Bunları hemen şöyle. Kulaklıklar kısmi olarak bazılarını hediye ettik biz. Bunların hepsi çalışıyor bu arada. Denedik. Şöyle Bluetooth'lu, kablolu.
Evet, kablolu bunlar.
Bunlar çalışıyor. Gayet güzel. Kısmi olarak da dağıttık. Bayağı da vardı.
Evet, çocuklara da verdik.
Evet. Bunlar powerbankler. Bunları da denedik. Bazıları çalışıyor.
Genelde çalışıyorlar, evet.
Bazıları da burada kablo şarj yerlerinde problem var ama şöyle göstereyim. Çok başarılı ve kullanılabilen ürünler.
Evet, şu şekilde.
Ama dediğim gibi bazıları tabii bozuk, çalışmıyor ama bazıları çalışıyor. Hangileri pek bilmiyoruz, ayırdık. Küçük ses bombaları var. Yine büyük bulduklarımız da vardı. Onları da dediğim gibi hediye ettik. Bunlar da böyle
Bu arada bunlar da çalışıyor ama eski Samsung telefon şarj girişleri var ya.
kablo girişleri. Evet.
Evet, onlar da pek şu an piyasada olmadığı için.
Şöyle göstereyim. Yani bir şekilde bunlar aslında ufak tefek arızaları tamir edilir, çalışılır. Güzel bence.
Evet, güzel.
Hoşuma giden parçalardan biri. Bunlar şöyle Hindistan, aynen Hindistan'dan gelme tahminim. Çünkü India yazıyordu.
Bir de işlemeleri ve boyaları da çok güzel.
Biz tahminim kına yaparken herhalde bunları şey yapıyorlar. Ya çünkü işlemeler falan bayağı çok güzel.
Ya sanmıyorum ama.
Ben bunları bu antika falan sandım yani. Bildiğim böyle çok eski falan. Ama baktım ki India falan yazıyor altında. Yok bunda yazıyor, onda da yazıyor mu?
Evet, bunda da yazıyor.
Çok güzel ya. Bakınsana.
Şöyle göstereyim.
Göster abi. Çok güzel. Uğur'cum oradan bize verebilir misin? Şöyle biz yine Sandıklar bulduk. Orada bir ufak sandık daha vardı.
İçinde. Daha var.
İçinde. Şöyle. Bunların içleri videolarda doluydu. Biliyorsunuz incik boncuk çıkmıştı. Neydi?
Şunları göster istersen.
Sandık, gizemli sandık bulduk diye başlık vardı.
Evet. Hatta çocuklar şahit olmuştu değil mi abi?
Evet. Şöyle bulduğumuz, evet.
Bunun içindekiler onlar mıydı?
Evet. Şöyle bulduğumuz daha da var aslında, göstereceğim. Şöyle göstereyim. Ya bunlara baktırmadık. Belki altın, gümüş olabilir ihtimali var.
Yani şöyle gösterelim.
Şöyle. Onları da alayım. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bakın. Şu şekilde. Gel abi.
Şuraya koyalım.
Evet. Şu şekilde bulmuştuk zaten.
Orada takıları da istersen direkt gösterip buraya koyalım.
Evet. Tamam şöyle. Sen otur sen abi.
Daha olmasın.
Bulduk. Ve şu şekilde bir anahtar bulduk.
Şey var orada. Yusuf, saat var ya.
Sandığın içinde. Evet. Saatleri gösteriyorum ben.
Onu da bunun içine koyalım.
Şöyle göstereyim. Şu saati de bulduk. Bu şekilde. Kutusu da var zaten yan tarafta.
Hatta kasaya atmıştım ben, sonradan bunu kasaya çıkıp baktım.
Evet. Şöyle ayırıyorum. Şöyle saatler bulduk. Kameradan gözüküyor mu? Şöyle saatler bulduk. Şöyle. Yine göstereyim şu şekilde. Yani hazır bir şekilde. Engin abi sen onları koy istersen. Arabada kullanılabilen müzik seti gibi bir şey herhalde. Şöyle çalışır durumda bir ışık. Şöyle çalışıyordu. Şarjı yok büyük ihtimal. Şöyle. Yine hızlı geçiyorum arkadaşlar çünkü sıkılmayın diye. Buna pil taktım, çalışıyor. Şey bu da tansiyon aleti, bileklik. Bu da çalışıyor bu arada. Evet, şöyle en güzel, en can alıcı nokta da gördüğünüz bu paralar. Hepsi yabancı para ve şu an şöyle göstereyim. Evet, geliyorum şöyle. Evet arkadaşlar, tahminim bunlar şöyle kısmi olarak bazıları Mısır parası, Suriye parası, ondan sonra Kuveyt parası diye tahmin ediyoruz. Çünkü baktık bunlara. Ne kadar olduğunu pek şey yapmadım, ne kadar da bilmiyorum ama şu an elimizde, bakın, şu an elimizde neredeyse hepsi çok eski para. Bazıları Rus, bazıları İngiliz, bazıları İsveç, bazıları Alman, Türk parası dahi var. Yani Osmanlı'dan kalan o kesinlikle 10, neydi bu?
Evet. Geçmişimizin izleri olan Türk paralarımız var.
10 kuruş mu?
Bak bu 2,5 lira Yusuf.
Şu 10 kuruş. Aa, burada da 1000 lira var.
1972.
1000 lira mı bu? 1000 lira.
Bak 1972.
Bakın arkadaşlar, 1000 lira. Ne kadar değerli, görüyor musunuz? Yani
1 bölü 2 ne oluyor? 1 bölü 2.
Buçuk.
Buçuk. 2,5.
İki buçuk.
2,5.
evet. Şöyle 2,5.
Gördüğünüz gibi. Pardon abi.
Kır kır kafamı kır.
Bakın arkadaşlar. O kadar eski ürün var ki.
Evet. Şurada bir tane daha var.
Bu arada yani şu ne?
Büyük para.
Rus parası da var ya. Değerli paralar da var içinde. Yani biz bilmiyoruz. Gümüş olan paralar da var.
Evet.
Çok var. Yani haddinden fazla koleksiyon olarak var. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim için çok değerli. O kadar eski paralar var ki 1000 liradan düşünün. 100 kuruşa kadar. Aa, 500. Ne bu? 500 kuruş. Bakın arkadaşlar. Yani belki sizin izleyenlerin yaşından büyük paralar var. 25 kuruş. Yani o kadar güzel eski paralar var ki sadece Türk değil. Bütün dünyada paralar var burada. Hepsini bulduk. Bunları da alalım. Onun dışında şöyle bir ampermetre ölçer galiba değil mi? Elektrik ölçer.
Çalışıyor mu abi?
Bilmiyorum, denemedik ama büyük ihtimalle çalışıyordur bu. Şöyle göstereyim. Ve TV bu uydu kumandalar.
Yok bu. Uydu. Uydu.
Bunları da denemedik. Büyük ihtimal bunlar da çalışıyor. Ama güzel ürünler. Şunları da ayıralım.
Zemzem.
Evet, şöyle kullanılmış ya da kullanılmamış bilmiyorum. Göstereyim şöyle. Zemzemlik diyoruz aslında bizim Ümre'ye gidip de hacca gidip gelenlerin kullandığı ve bunun içerisinde şöyle kullanıp zemzem döküp nasiplendiği bir ürün bunlar. Tabii şu an kullanılıyor bilmiyorum. Ama bunlar da çok güzel diye düşünüyorum. Ve şöyle
Şamdan.
şamdan diyoruz biz buna. Gerçekten çok güzel bir ürün. Buna mumları koyuyorsunuz. Bu şekilde tek tek yakıyorsunuz. Birazcık tabii ambiyans, farklı bir ambiyans oluyor ama güzel bir ürün, eski bir ürün. O altın renginde. Altın olma ihtimali yok.
<laughs>
Keşke altın olaydı ama ne yazık ki altın değil ama evet, altın diye diye bir gün böyle bir altın bulacağız inşallah.
Altın diye diye bir gün altın bulduracaksın inşallah bize. İnşallah. Birer tane var.
Bir tane var, çalışıyor ama şarj yok gibi ürünler burada ama güzel. Yani kullanılabilir. Bu arada takamadım.
Ver.
Evet, bak bunda iki tane var. Büyük ihtimal çalışıyor bunlar arkadaşlar. Ne bu? Başka alabilir miyim?
Cep telefonları var.
Şöyle telefonlarımız var. O geçen de iPhone bulduk. Onları da göstereceğim. Şöyle alalım.
Zamana damga vurmuş başka bir.
Bakın zamanında hala belki bu marka çok kullanılan, belki Japonya'da, Kore'de kullanılıyordur.
Yani bulunmuyor ama.
Hem telefon bu, hem fotoğraf makinesi. Mükemmel bir şey. Şarjla alakalı sorunu var. Aslında bu şarjla alakalı sorun çözülürse kullanılabilir diye düşünüyorum. Keza aynı şekilde fotoğraf makinesi zamanında çok güzeldi bunlar. Ve hala aslında bunlar kullanılıyor.
Tabii ki. Şöyle.
HTC zamanında Pardon.
Kır kır.
<laughs> Zamanında o da çok güzeldi. Bu da aynı şekilde.
Çöp mü oğlum ne olursa.
Yani bunların hepsini bulmuş olduk ve fotoğraf makinesi bir tanesi var. Göstereyim, o çalışıyor büyük ihtimal.
O çalışıyor.
Evet, bakın şöyle gösteriyorum.
Çalışıyor ama şarjı yok şu an. Ha yok, var, tamam, şarjı var.
Şöyle
Bekle.
kapatacağız mı?
Ay çek parmağını.
Şöyle göstereyim.
Parmağını çek.
Bakın. Şöyle basacağım.
Kapanacak şimdi, bas.
Her neyse.
Her neyse deyip geçme.
Evet.
Çalışıp çalışmadı. Şöyle ekranı, en azından ekranı gösterelim çalıştığını.
Çalışıyor yani. Bakın. Uğur'cum başka var mı?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Pirana diye bir marka. Tahminim bu navigasyon.
Navigasyon. Evet.
Şöyle navigasyon. Yani zamanında çok böyle model olarak kullanılmış ama çok işe yarar bir şey değil diye düşünüyorum.
Bunda video da izleyebiliyorsun ya aynı zamanda hafıza kartını takarak.
Evet, yani zamanında çok model <clears throat> zaman çok iyiydi de şimdi kullanılmıyor. Uğur'cum bu arada analizimiz var. Uğur'cumuz arka planda. O bize yardımcı oluyor.
Gözlüklerimiz var.
Şöyle gözlüklerimiz var. Aslında <laughs> renkleri de hep aynı.
Çok da güzel.
Şöyle.
Şunu takayım ben.
Ya bu bayan mı? Bayan mı?
<laughs> Ne bayanı bu?
Bu erkek.
Şöyle erkek miyiz? Nasıl arkadaşlar?
Erkek erkek burada.
Oo, çok güzel. Şu an var ya her yeri kırmızı görüyorum.
<laughs> Değişti.
Yani gözlüklerimiz de çok güzel arkadaşlar.
Şu fotoğraf makinesini topladık.
Bunları da bulduk.
Sen yine de bu gözlüğü takma.
Oo, çok güzel. Bakın. Çok güzel bir fotoğraf makinesi daha. Çalışıyor mu bilmiyorum ama şarjı yok. Ama herhangi bir yerinde darbe yok.
Aynı model.
Şöyle aynı model. Bunu da bulduk. Bunları da bulduk. Ve şöyle tablet. Bunlar hepsi tablet değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar. Yine herhangi bir yerinde darbe olmayıp da belki şarja taksak çalışır durumda bunlar. Bu da aynı şekilde.
Bunlar için ayrı ayrı bir şarj kabloları bulmamız lazım.
Denemek lazım. Denemedik yani.
Denemek için uğraşmak lazım.
Bu da Samsung'un ha, iyi bu. Çok güzel.
Sağlam ekranda hiçbir şey yok.
Şöyle hiçbir şey yok. Parça olarak bile kullanılır bunlar. Bunları bulduk. Ya neler bulduk daha yani. Evet, bu da zamanın değil de şu an kullanılıyor mu bunlar?
Kullanılmıyor.
Hop, neydi bu?
MP3 çalar.
MP3 çalar. Yani şimdiki gençler bilmez.
Ama MP3'ü bilen yoktur şu dönemde.
Şu an Z mi diyelim?
Z kuşağı.
Z kuşağı bunu bilmez. MP3 çalar. Biz ufaktık.
Video da oynatıyor galiba.
Walkman'lerden onlara geçtik.
Bunlar video da oynatmıyor değil mi Uğur?
Walkman'lerden sonra buna geçtik.
Yok, liste gösteriyor
Video oynatıcı da var galiba.
Evet.
sadece.
Liste mi gösteriyor?
Müzik listesini.
Walkman'ler vardı bizden eski zaten. Biz çok hatırlamıyoruz ama hatırlıyoruz. Ufak tefek vardı böyle kasetli.
Nasıl? Biraz daha küçül istersen nasıl hatırlamıyorsun?
Abi Walkman'den ufaktık biz. Ama bunları hatırlıyoruz.
Olur mu canım?
Bunlar 2000'lerden sonra oldu.
90'larda vardı Walkman.
Yani ufaktık yine.
Evet.
Bunlar da 2000'den sonra oldu. Çok güzeldi bunlar. Kulaklığı takıyorduk, dinliyorduk. Çok güzeldi. Yani bizi mutlu ediyordu bunlar. Ve ondan sonra neler var?
Oyuncu mouse'u.
Şöyle oyuncu mouse'u var. Büyük ihtimal çalışıyor. Bir herhangi bir engel yok çünkü. Yani kullanıp atıyorlar.
Kahve içmeye bekleriz.
Pardon, özür dilerim. Bu da şöyle
O çok iyi ya.
çok güzel, temiz, kullanılmamış sunumluk bir Osmanlı yani şey
Kahve diyelim, ikramlık.
o Osmanlı şöyle
Mırra. <laughs>
Suriye.
Yok, şey diyorum ya, görsel olarak Osmanlı dönemine bak bir türlü getiremiyorum, bu kadar yorgunum diye.
Şey adı aklıma gelmedi. Acaba ne? Türk kahvesi.
Türk kahvesi neyse. Türk kahvesi.
Tamam.
Ama çok güzel bu arada.
Çankırı Kaya Tuzu, Lambader.
Evet. Bu arada Çankırı kaya tuzu. Aslında bunu kullanalım biz. Şey yapar.
Yusuf, bunun adı ne?
Kaya tuzu,
Lambader.
Ben lamba demem.
lamba der.
Lambader.
Tam ben demem ama.
Lamba der.
Kaya tuzu içinde lamba var.
Espri yapıyorum.
<laughs>
Evet, bu da kaya tuzu. Bronşite, nefes darlığına yani gibi gibi şeylere, o tabii öyle diyorlar, bilemiyoruz ama kaya tuzu faydalı bu arada.
Tuz mu?
Elektrikli, ışıklı tuz.
Tuz yalayabilirsin.
Yalayabilirsin.
İstersen bir <laughs> Yusuf'cu bana ıslat ya.
<laughs> Evet, bu da sanatçılarımız zamanında sahneye çıkarken aynaların altında mı oluyor, üstünde? Şöyle üstünde ya da altında ışık bunlar.
Yapıştırabiliyorsun.
Yani böyle yere koyup yakabiliyorsun. Pili yok, pili yok ama çalışıyor bunlar.
Şey, pilli bunlar. Evet.
Bu da çok güzel bu arada. Evet Uğur'cum. Oynat Uğur'cum. Çok güzel değil mi?
Sınav
<laughs> Şöyle kalemler bulduk. Evet, yine aynı şekilde şöyle sıfır denecek kadar. Sıfır zaten ya.
Sıfır sıfır.
Sıfır bakın. Kışın ayaklarınız üşüdüğü zaman bunu fişe takıyorsunuz. Burada ayarlı böyle. Sıfır bu arada. Çalışıyor. Herhangi hiçbir şey yok. Bakın. Baya güzel. Bu iyiymiş. Kışın bunu kullanırız. Bu da çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Denemedik. Bilgisayarların, laptopların altlarında soğutucu olarak geçiyor. Herhangi bir yerinde böyle bir. Evet. En güzel bomba ürünümüzden biri de buydu. Kutusu duruyor arkada.
Kutusu da burada.
Sıfır büyük ihtimal. Çünkü herhangi bir şekilde işlem görmemiş.
Kablolar falan hep içinde Yusuf.
Kabloları duruyor. Şey değil ya bu, koltuk arkası değil bu. Direkt teyp görüntülü kullanılabilen ve gayet temiz bir ürün. Bunu da çok sevinmiştik bulduğumuzda. Çünkü işe yarayacak ürün. Onun dışında şöyle bir Wi-Fi web kamera mı?
Kamera.
Wi-Fi kamera,
Bebek kamerası.
web kamerası. Bu da sıfır duruyor, çalışıyor.
Çalışıyor.
Bu da çok güzeldi. Şöyle göstereyim. Yani bulduğumuz ürünlerden biri, yine bu da değerli ürünlerden biriydi. Ne kadar tabii değerleri bilmiyoruz. Yine size gösteriyoruz. Aslında yine birkaç bulduğumuz şeyler var. Onları da ufak tefek göstermek istemiyorum. Şöyle en son bulduğumuz Engin abiye hediye etti. Şöyle oyuncak. <laughs> Oyuncak vardı. O da çok güzel. Şöyle sıfır duruyor. Yani çok güzel değil mi?
Evet, güzel.
Sevindiğimiz ve en son bulduğumuz bir değerli ürünü göstereceğiz. Tahmin ediyorum Arkamızda duruyor.
<laughs> Arkamızda gördüm ben zaten.
Şimdilik diyemiyorum. Evet, arkamızda duran tablo.
Kamerayı yaklaştıralım istersen.
Yo, direkt alalım.
Yok yok alma alma, kalsın orada, onu sabitledim ben oraya.
Tamam, neyse. Onun biraz bakıma ihtiyacı var.
Şöyle
Şöyle gösterelim.
Uğur yaklaşabilirsin.
Gördüğünüz bu tablo çok eski bir tablo. Zaten gizemli tablo diye bunu sizlere biz videoda gösterdik. Birazcık bakım ihtiyacı var. Onu oynatamıyoruz çünkü sabitledik oraya.
Sabitledim ben onu biraz da.
Onu bulduk ve aslında yine çok bulduğumuz ürünler var. Kısmi kısmi olarak zaten size göstermeye çalıştık. Gerçekten konteynerlardan çıkan ürünler o kadar değerli ürünler var ki insanlar gerçekten paranın kıymetini bilmiyorlar. Ya çok paraları var.
Evet.
Adam bir kere alıp, ya örnek veriyorum ya, şunu göster işte abi. Şu örnek bakın.
Şu.
Belki bir kere kullandı. Ya onu da göstereceğim. Ver abi. Bakın denize gittiğinizde yüz maskesi.
Yüz maskesi.
Bakın.
Filtreli galiba değil mi?
Belki tabii filtreli. Belki bir kere, belki iki kere kullandı. Açma, dağılmasın.
Yok açmıyor.
Bu da aynı şekilde bakın. Yani bir iki kere kullanacaksanız ne bileyim alıp da kullanmayın ya da birine verin ya da kullanacak ihtiyaç sahiplerine verin. Biz bunları buluyoruz. İnanın var ya, biz bunları alıp da yani böyle bakmıyoruz. Ne kadar değeri var, nedir, neyin nesidir diye bakmıyoruz. Çekim yapıyoruz. Bulduğumuz ürünleri burada değerlendirmeye çalışıyoruz. Kısmi olarak da dediğim gibi her zaman söylüyorum, hediye ediyoruz. Çünkü o kadar ürünler var ki, o kadar değerli sıfır ürünler var ki kullanılabilir.
Milli servet.
Milli servet tabii. Ve biz şundan yanayız. Eğer ki bir kere iki kere kullanıyorsan çöpe atma. İhtiyaç sahiplerine ver. Ya da buradan sesleniyorum.
Evet.
Atmak istediğiniz kullanabilen ürünler varsa söyleyin bize. Gelip alalım. Ve değerlendirelim bunu.
Tabii ki.
İhtiyaç sahiplerine biz verelim. O yüzden bulduğumuz ürünlerin bir kısmını sadece sizlere gösterebildik. Ve daha daha belki neler neler bulacağız. Ve bulduğumuz çok da ürün var burada. Hemen hemen hepsini gösteremedik. Çok da uzatmak istemiyoruz videoyu. Sizlere de sıkmak istemiyoruz. Bu arada büyük ödüllü yarışmamız olacak hafta sonu. Gerçekten ilginizi çekecek. İki arkadaşımız yarışacak. Bu yarışmada en değerli eşyaları ve ürünleri bulan bir kişi ödülü kazanmış olacak. Bu ödül de para ödülü olacak. Bunu söylemiyorum. O yüzden kesinlikle abone olun, bildirimleri açın. Ve inşallah ilerleyen zamanda da büyük ödüllü yarışmalar yapacağız. Yani videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok geç saatte böyle bir video çektik. Bir çok yorgunuz. Çalışıyoruz. O yüzden inşallah daha da güzel videolar çekeceğiz. İmkan dahilinde bunları yapıyoruz. Engin abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Bir dahaki videoyu ben de heyecanla bekliyorum.
Evet.
Bakalım ne olacak sonuçlar, kim kazanacak?
Yani inşallah çok güzel şeyler yapacağız. Sadece sizden istediğimiz bizleri takip edin, bildirimleri açın. Ama kesinlikle hafta sonu yapacağımız güzel bu projede merakla bekleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü para ödüllü ve çok güzel bir yarışma olacak. Konseptli bir yarışma olacak. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi unutmayın, yorumları da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere.